Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün PK XD serüvenimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buradan ödül geldi, 50 TL ödül. Hesabını kaydet. Ben şimdi hemen hesabımı kaydedip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi hesabımı kaydettim. Ve şu anda gördüğünüz gibi mesajlardan bir sürü şey gelmiş. Bu kıyafeti kaydet. Aa! Sonra o kıyafeti kaydedince ne oluyor? Nasıl şey yapıyoruz? Evet, nasıl diğer şekilde yapıyoruz anlamadım. Neyse, kıyafeti kaydetmek gelmiş. 200 TL, 200 TL, 200 TL. 200 TL'leri severiz. Evet. Buradan yeni şeyler gelmiş. Ne oldu benim kafamda, niye böyle bir şey var? Aa! İnanamıyorum. İşte böyle değiştiriliyor arkadaşlar. Kafama basıyorum. Sonra buna basıyorum. Bakın tekrar göstereyim. Şimdi şu kafama basıyorum. Bastım. Sonra kafamda böyle bir şey çıkıyor. Buna basıyorum. Siz böyle kaydet dediğiniz kıyafetleri böyle ona basarak hemen değiştirebiliyorsunuz. Ben böyle bu günlük kıyafetim olsun. Şimdi farklı günlük bir farklı atıyorum gece konseptinde bir kıyafet yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda yaz paketi açıyoruz ve bundan sadece bu mu çıktı gerçekten? Sadece o mu çıktı gerçekten? Arkadaşlar şimdi böyle bir uyku kıyafeti yaptım. Böyle uyurken, karakterimi uyuturken böyle üstüme basacağım. Sonra ben şu anda böyle bir kombin yaptım. Hemen üstüme tıklıyorum. Bakın. Hemen böyle yapabiliyorum. Tıklıyorum. Hah. Değiştirdi. Çok güzel. Bence olmuş bu arkadaşlar. Şimdi hemen günlük kombinimizi giyelim. Evet. Dışarıya çıkarken böyle bir kombin giyiyoruz. Ben farklı kombinler de sizlerle birlikte yapacağım. Şimdi bu üzgün olsun. Çok üzgün olsun. Depresyona girmiş biri. Böyle saçı başı dağınık bir tane model bulmak istiyorum hemen. Saçı başı dağınık bir model bu var bir tek.
Ama bu da erkek saçı. Neyse, bu galiba biraz dağınık gibi. Ben bunu alıyorum. Evet, aldım. Tekrar giriyorum. Böyle saçı başı dağınık, üzgün, depresyona girmiş bir kız yapıyoruz şu anda. Bunu kesinlikle alıyorum. Kesinlikle bunu alıyorum. Almazsam çünkü olmaz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, benim kanalımın eski adı Eda Nil'in Unicorn Dünyası'ydı. Onun yüzünden. Şimdilik böyle ucuz yok mu ya? Heh. Ya da fakir tamam. Bunu fakir yapacağım. Bunu fakir yapacağım. Bunu böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Şimdiki bu fakir kıyafetimiz altına da güzel bir fakir kıyafeti bulabilirsem çok mutlu olacağım. Aa, bu mayonun ama çok pahalı. Güzel bir fakir kıyafeti arıyorum arkadaşlar. Bulamıyorum ama. Böyle yeşil kusmuk renginde, böyle rengi soğumuş, çöpten bulunmuş bir şey arıyorum ama bu çok pahalı. Çok pahalı. Hah! Ama bu da 600 lira, yuh. Ama arkadaşlar fakir kıyafeti için alıyorum. Bunu alıyorum. Ve kıyafeti hemen kaydet diyorum. Saçımı değiştirsem mi? Bu mu yapsam? Evet, saçımı bu yapacağım. Bu kıyafeti kaydet. Tamam. Şimdi atıyorum, evden atıldık. Böyleyken, çok mutluyken evden atıldık ve fakir olduk. <laughs> Aa, çantamı çıkarmayı unutmuşum. Nasıl çıkartabiliyoruz bunu? Bunu çıkartamıyor muyuz? Ekleyince. Ayakkabıları vesaire de unuttuk zaten. Ayakkabı olmasın. Çantayı çıkar. Şimdi ben bunu nasıl çıkaracağım?
Çıkarma da yeri yok ki. Of ya. Neyse artık. Keşke şu bereyi de alabilseydim de. Maalesef ki alamıyoruz. Şöyle. Tamam neyse. Fakir kıyafetimiz de böyle. Ve şimdi. Serega. <gasps> Eve bakın. Çok güzel bir ev. Bakın arkadaşlar. Allah'tan oyunda ev kilitlenme yok. Çok güzel. Petim olsaydı şimdi bunu giymeyeyim. Herkese ayıp olur. Heh. Değiştir. Heh. Tamam. Hemen benim petim olsaydı burada her şeyi yaptırırdım ona. Hadi. Aman evin sahibi evi düzenleme. Ya şimdi mi düzenlemeyi buldum? Videoyu gösterecektim ya. Of. Düzenleme saatini şimdi buldu ya, tam oldu. Ne oldu bunlara? Aa, ne yapıyorlar bunlar? Düzenliyorlar mı bunu? Galiba onu düzenliyorlar arkadaşlar. Susiko. Gerçekten mükemmel, mükemmel, mükemmel bir ad. Susiko. <laughs> Benim pet almam lazım ve bunun için de para kasmam lazım arkadaşlar. Ve hemen de ben para kasma yeri olarak parkur yerine gidiyorum. Hemen parkurdan para kazanacağım. Şöyle koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi buraya geldim ve ben tablet alacağım. Tablet aldım. Biraz sosyal medyaya göz atayım. Bu hemen bitmiyor değil mi?
Arkadaşlar şu anda bir şey geldi. Gerçek bir oyuncu. Çünkü tablet aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tablet de sınırsızmış bu arada. Kullanımı. Telefonum neredeyse kapanacak. Bize yemek söyleyeyim. Yo'nun profili çok havalı. O kim bilmiyorum. Sosyal medyaya gözükeyim birazcık. <laughs> Aa, bunlardan oynanabiliyor. Evet, şöyle karakterimizi pembiş yapalım. Tamam. Oyna. Şöyle yere değmemeye çalışacağız galiba. Ups. Çarptık. Oyun bitti. 25 şey kazandık. Tekrar oynuyorum. Evet, tam düşmeye yakın. Ya niye çarpıyorum? Tekrar. Hemen hemen hemen. Şöyle yap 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 yap. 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 Evet, yapabildim ilk defa. Dırırı. 20 25 şey kazandım. Ve 0 oynama hakkım kalıyor bununla. Dırırı. 21. Tekrar oynayamıyorum. Dırırı. Hemen çıkıyoruz ve 125 para kazandık. Gayet güzel oldu bence. Arkadaşlar burada araba oyunu da varmış ama bugünlük hakkımızı doldurduğumuz için maalesef ki alamıyoruz. Şimdi Crazy Run'a gireceğim. Hemen. Bir tur oynayacağım arkadaşlar. Sadece size göstermek için. Başlasın hemen. Arkadaşlar şu anda başladık. Ve koşa koşa ilerliyorum. Ben seviye atladığım için arkadaşlar mod değişmiş, harita değişmiş.
Hoppalak. Hoppala gingen. Hoppalak. Hoppalak hoppalak hoppalak. Buradan geçilebiliyor. Hayret. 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 Yüzerek geçmeyi sevmiyorum. Yüzerek çok yavaş oluyor çünkü. Hoppalak. Hoppalak. Hemen şu atla çabuk. Heh. Hoppalak hoppalak hoppalak. Vay canına. Yanlış. Yanlış. Doğru. Koş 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 koş. Bitti. Tam 70. saniyede bitti arkadaşlar. 250 altın ve 30 tane de bilet kazandık. Bu biletlerle arkadaşlar ne yapıyoruz derseniz hemen şuradan çıkalım. Size hemen göstereceğim. Bu biletlerle gidip bakın. Şuradan bir şeyler evine alabiliyorsun. Burada da böyle işte kutular. Aa, buna oturulabiliyor. <laughs> Güzelmiş. Bu ne? Buna da oturulabiliyor. Bunlar da oturulabiliyor. Buna yok, buna oturulmuyor. Şimdi bunlardan hemen bakalım. Güzel bir koltuk arıyorum. Arkadaşlar şimdi ben şunlardan alacağım. Kırmızı kumanda sandalyesi. Bundan bir tane aldım. Şundan alayım. Biletin yok diyor. Bunların hiçbirini alacak yeterli biletim yok maalesef ki. İlk başlangıç. İlk hediyemiz evimize gönderilmiş arkadaşlar. O 800'lüğü almayacaktım. O 800'lüğü almayacaktım ya. Aa, burada yeni bir şey gelmiş. Bu nedir? Ha. O 300'e böyle çok güzel bir şey diyeceğim. Çok güzel.
Arkadaşlar buradaki teklifteki şu evi almak için arkadaşlar ve buradaki eşyaları alabilmek için sadece evi almak istiyorsan 20 TL veriyorsun oyuna. Hem bunu hem bu eşyaları hem de bu evi almak istiyorsak arkadaşlar bu 28 TL'lik şey alıyoruz. Bir de sadece bakın %20 indirime girmiş. Kaçırma. <laughs> Hemen şöyle bir tabletimizi gösterelim. Bakalım ne yapacak. Sosyal medyaya göz atayım.